Sarıgül orada, benim evladım, hangi saatte gidersem gideyim Sarıgül'ün kapısı bana açıktır. Ve ne oldu biliyor musunuz? Gece 11'de Hacı anne ağladı, Arif abi ağlıyor, ben ağlıyor. Dedi ki sen gelmeseydin buraya, biz dedi yıkılmıştık. Bu amcan sabahtan beri ağlıyor ki yavrum beni nasıl kabul etmeden gider? Yavrum beni nasıl? Çünkü bana Sarıgül demiyor, bana Mustafa diyor. Mesela Şişli'ye ben dolaştığım zaman Mustafa aşağı, Mustafa yukarı. Başka yere gittiğim zaman da Sarıgül gelmiş. Sarıgül gelmiş. Çünkü niye? Oradakiler beni kendi evlatları olarak görüyor. O nedenle sizlerden bütün ricam ve dileğim şu, ricam ve dileğim şu. Belediye başkanlığı farklı bir olay. Ev alsak belediye, ev yıksak belediye, inşaat yapacağız belediye, ruhsat alacağız belediye, evlatlar geldi okula gidecek belediye, hastalanacağız belediye, Allah'ım gecenden versin belediye. Belediye şudur. 20 yıllık İstanbul'da bir yönetim anlayışı var. 20 yıl samimi olarak söylüyorum. Çok uzun bir olaydır. Bir belediye başkanı 10 yıldan fazla görevde kaldığı zaman rutine düşüyor ve enerjisi kalmıyor. 20 yıllık süre içerisinde size şunu ifade etmek istiyorum. Yaptıklarına çok teşekkür ederim. Allah razı olsun ama bu evladınız, bu abiniz inanın ki daha iyisini yapacak. Daha iyisini ve daha güzelini yapacak. Ve hiçbir zaman, hiçbir zaman inançlara saygılı laikliği savunacağım. Belediyemde din farkı, dil farkı, ırk farkı, kültür farkı, mezhep farkı asla ve asla gözetmeyeceğim. Belediyemize gelen yurttaşımıza sen camiye mi gidiyorsun, cemevine mi gidiyorsun, kiliseye mi gidiyorsun, sinagoglara mı gidiyorsun? Böyle bir şey soramam. Benim olayım şudur. Allah'ımın yarattığı bu güzellikleri hep beraber barış içerisinde, özgürlük içerisinde, demokrasi içerisinde kullanalım. Şunu ifade etmek isterim ki benim ve arkadaşlarımın hiçbir zaman bizim rütbe heyecanımız yok. Niye rütbe heyecanımız yok? Ben rütbemi 30 yaşında Türkiye'nin en genç milletvekili olarak aldım. Rütbe heyecanım olsa ben Şişli'de ömür boyu seçilirim ama yurttaşlarıma hizmet borcum var. Yurttaşlarım bana başbakan ol demiyor. Yurttaşlarım bana parti kur demiyor. Yurttaşlarım bana diyorlar ki çık İstanbul'u al, İstanbul'da ötekisi olan anlayışı bir.
Müjdeler olsun, şükürler olsun, derde derman geliyor. Halaylar kuralım, birlik olalım, çare Sarıgül geliyor. Kim tutar bizi, kim tutar? Kalplerimiz hep bir atar. Bu bizdeki hizmet aşkı gecemizi güç katar. Aştık bütün dağları, koştuk bütün yolları. Kenetledik Kolları geliyoruz İstanbul. Durduramazlar bizi, susturamazlar bizi. Yolumuz hizmet yolu, döndüremezler bizi. Zamanı geldi şimdi, sırası geldi şimdi. Hazır mıyız İstanbul? Çare Sarıgül geldi. Selam İstanbul, biz geldik.
Şimdi biz geldik ama biz nasıl geldik biliyor musunuz? İktidar diyor ki %50'si benim, geri kalan %50 ne olursa olsun. Böyle deyince ne oluyor biliyor musunuz? Böyle deyince palalı adamlar Taksim Meydanı'na çıkıyor ve kardeşlerimize tekme atıyorlar. Bakın ben çok samimi bir insanım, samimi bir şey söyleyeyim. İktidarın birinci yılı gerçekten iyiydi. İkinci yılı fena değildi ama üçüncü yılda 15 yıllık süre içerisinde bir yorgunluk oldu, bir hırs oldu. Ve şöyle bir şey düşünün ki şu günlerde Türkiye'de dünyada hiç olmayacak olaylarla karşı karşıyayız. Ben bir şey ifade etmek istiyorum, bir şey ifade etmek istiyorum. Hiçbir zaman hiçbir endişeniz olmasın. Sarıgül'e oy verdiğinizden dolayı bir tek gün ve bir tek gün Allah'ımın huzurunda söz veriyorum. Bir tek gün bana oy veren yurttaşlarım asla ve asla pişman olmazlar. Bana oy vermeyenler de inanın çok çalışırım, çok koşarım. 6 ay sonra derler ki keşke biz bu yavrumuza oy verseymişiz. Vallahi samimi olarak inanın ki öyle olur. İnanın ki öyle olur. İnanın ki öyle olur. Vermek için buradasınız. Ve ben sizlerin haklarınızı, hukuklarınızı sonuna kadar koruyacağım. Ama şunu bilirsiniz ki Sarıgül şöyle birisi, ben burada bulunmayan AK Parti'ye oy verenlerin de haklarını, hukuklarını koruyacağım. Bir şey daha söyleyeyim. Bahçeli Evler Belediyesi'nde, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde çalışan hiçbir arkadaşımızın siyasi düşüncesinden dolayı, verdiği oydan dolayı hiçbir arkadaşımızın aşıyla ve işiyle kesinlikle ve kesinlikle oynamayız. Hiçbir arkadaşımızı işten çıkarmayız. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Ben Anavatan Partili bir belediye başkanından görevi devraldım. O arkadaşlarımla 15 yıldır çalışıyorum. Benim görevim benim gibi düşünmeyen yurttaşlarımı da ikna etmek. Benim görevim ben acaba efendim Şişli'de %70 oy alıyorum da niye %30 oy alamıyorum? İnanın ki o %30'un peşine düşüyorum. %70 insanlar beni tercih ediyorsa, 10 kişiden 7 kişi beni tercih ediyorsa, 3 kişi beni niye tercih etmiyor? Vallahi onları tek tek arıyorum, buluyorum, onlarla konuşuyorum. Anan yaşlı diyorum, baban yaşlı diyorum, ıncık diyorum, boncuk diyorum, ne isteğin var diyorum. Bir de hepsini yapıyorum. Vallahi hepsini geri alıyorum.
Bakın size ben bir iki rakam vereyim. Bugüne kadar Türkiye çapında 7000'in üzerinde köy camisinin halısını değiştirmişiz. 171 tane cemevine destek vermişiz. 1284 tane oyun grubunu kurmuşuz. 382 beldeye araç vermişiz. Bunların hepsi başka bir noktada. Ama bilesiniz ki biz niye kazanıyoruz? İstanbul burada değil. İstanbul Anadolu'da. Ben yaz boyunca Anadolu'da dolaşmadığım yer inanın ki kalmadı. Sıkmadığım yer kalmadı. Bu duygularla şunu son olarak söyleyeyim. O güzel gözlerinize, o güzel bakışlarınıza, bana bakan o güzel gözlerinize, bana uzanan ellerinize şu sözü veriyorum. Haktan ayrılmayacağım, hukuktan ayrılmayacağım, adalet duygusundan asla ve asla ayrılmayacağım. Kibirlenme olmadan, böbürlenme olmadan yoluma devam edeceğim. Sizlerle birlikte her zaman el ele, kol kola, inşallah da omuz omuza olacağım. Hiçbir siyasi parti ayrımı Şişli'de gözetmediğim gibi İstanbul'da da gözetmeyeceğim. İki lideri kendime örnek almış vaziyetteyim. Bir tanesi benim genel başkanlığımı yapan, nezaketiyle, zerafetiyle, demokrasi anlayışıyla çok başka noktada olan Profesör Erdal İnönü'yü örnek alıyorum. İkincisi, Allah gani gani rahmet eylesin. Kendisine muhalefet yapmamıza rağmen, bize muhalif olması, kendisine muhalefet yapmamıza rağmen, ona muhalif olmamıza rağmen kendisinden çok şey öğrendim. Türkiye için erken kayıptır. Bilgisi, becerisi, yetenekleri, pratik çözümleri, ülkemize çağ atlatma anlayışıyla rahmetli Özal'ın da yaptığı pratik çözümleri her zaman kendime örnek alıyorum ve örnek almaya devam edeceğim. Bu duygularla ne söylesek azdır. Bugün benim için önemli bir gün. Bakırköy'de Özgürlük Meydanı'nda olacağım. Özgürlük Meydanı'nda gerçekten hayatımın en önemli toplantılarından bir tanesini yapacağım. Özgürlük Meydanı'ndaki çalışmamızı, Özgürlük Meydanı'ndaki mitingimizi 61 tane mahalli kanal yayınlayacak. Uluslararası noktalarda birçok televizyon kuruluşu orada olacak. Bugün sel olacağız, Özgürlük Meydanı'na akacağız. Aynı zamanda Özgürlük Meydanı'nda bir de imtihan var. Bazıları geliyorlar. Efendim şu ilçe geldi, iki tane pankart asıyor. Geliyor buranın kalabalığının önüne pankartı koyuyor. Ben şu kadar kalabalık geldim. Benim onları yutmam söz konusu değildir. Bugün meydanda soracağım. Diyeceğim ki Bahçelievler ilçesini bir duyayım. Duymak istiyorum kimler? Zeytinburnu ilçesini bir duyayım. Güngören ilçesini bir duyayım. Çünkü Sarıgül'ün görevi yandan çalışanlarla değil, candan çalışanlarla Bismillah diyerek yolumuzda ilerlemektir.